İnşallah ileride şahsiyetli ilim adamları yetişecek. Kimya kitabına başlarken Bismillahirrahmanirrahim diye başlayacak. Allah'ın adıyla başlıyorum. Amma ba'du. Madde Allah'ın yarattığı en küçük parçadır diyecek, başlayacak. Allah'ın terkibi ve tahlili içindedir. O zaman göreceksiniz, fünunda, fünunu müsbetede derinleştikçe derinleşen bir insan o nisbette kalbine doğru da derinleşecektir. Anatomiye ait bir kitabı aldım, kitapçı dükkanında tevafuken. Arka sayfasını okurken onu gördüm. Müsbet sahada ileriye gittiği nisbette kamil insan olabilmek için içinde de o nisbette derinleşmesi lazım. Kafasıyla yani ilim ilim derken diyor, ağzıyla Allah Allah dedikçe insan derinleşmiş olacaktır. Adamı tanımıyorum, bir profesörmüş vallah. Allah ebediyen senden razı olsun dedim kendi kendime. Kimdir bilmiyorum, belki tıp talebeleri bilirler onun kim olduğunu. Tekrar edeyim. İlim inkara götürmüş değildir. İlim kötüye kullanılmasıyla milleti inkara saptırtmıştır. Ama bizim inkarımızın temelinde Yahudi oyunu vardır, körü körüne batı taklitçiliği vardır, aşağılık duygusu vardır ve bizden evvelki ecdadın medresede batının kültürüne karşı, devrin kültürüne karşı gözlerini kapamaları, ihmal etmeleri vardır. İmkanım olsaydı bunu bizim hangi kitapları, kaç kitabı nasıl okumamız, nasıl amel etmemiz gerekiyor o hususu devrin adamının kıstasları içinde arz etmeyi düşünürdüm. Fakat bu kadar şey içinde onu da arz etmem herhalde sizi sıkar. Bir başka zamana bırakırım.